Herkese merhaba arkadaşlar. Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Bugün sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin 16. bölüm çekimlerinden yepyeni kareler getirdim. Çekimlerin tüm hızıyla devam ettiğini görüyoruz ve bugün çekimler Sahil Kamp İstanbul'da devam ediyor. Acaba bu yerlere Eda ve Serkan mı gidecek yoksa bizleri romantik sahneler mi bekliyor? Bugün kameraman arkadaşlar birbirinin ardı ile muhteşem kareler paylaştı ve ben de bu kareleri sizler için bir araya topladım ve sunuyorum. Bugün Hande Erçel de kendi Instagram hesabından güzel hafta başlangıcı diye bir notla düştü bu fotoğrafları. Ben de bunları topladım ve sizler için yayınlıyorum. Ve tabii ki setten fotoğraflar gelmeye devam ediyor. Geldikçe ben de sizler için kanalımda paylaşacağım arkadaşlar. Bunun için kanalımı takip edip bildirim zilini açık tutmanız yeterli. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.